Annemle birlikte okula gitmek üzere evden çıkmaya hazırlanıyorduk. Bugün güneşli ve sıcak bir gündü. Siyah kalın ceket yerine turuncu ince ceket, pantolon yerine etek ve botlarım yerine spor ayakkabılarımı giymeyi tercih ettim. Annemin elinden tutup yavaşça merdivenlerden indik. Evimizin önüne çıktığımızda, bahçedeki dut ağacının dibinde köşeye sinmiş bir tavşan gördük. Tavşanı ürkütmeden yanına yaklaşarak onu beslemeye karar verdik. Ağaçtan kopardığımız yapraklı dalı tavşana doğru uzattık. Tavşan önce kokladı, sonra da yavaş yavaş dalın yapraklarını kemirmeye başladı. Annemle birlikte tavşanın buraya nasıl geldiğini konuşurken, sokaktan bir ses duyduk. Burada küçük bir tavşan gören var mı? Annemle gülümsedik ve evet, burada gri ve beyaz tüyleri olan bir tavşan var. Sizin mi, diye sorduk. Sahibini bulmuştuk, minik tavşanın. Artık okula gitmek için yola koyulabilirdik. Güneşli ve sıcak hava yürüyüşümüzü daha keyifli hale getiriyordu. Yolda birkaç arkadaşımızla karşılaştık ve onlarla bir süre sohbet ettik. Okula yaklaştığımızda annemle vedalaşıp sınıfıma doğru yöneldim. Derslerimin başlamasına daha birkaç dakika vardı, bu yüzden sınıf arkadaşlarımla biraz sohbet ettim. Derse hazır olmak için sıralarımıza geçtik ve matematik dersi başladı. Matematik dersi oldukça yoğundu ve öğretmenimiz yeni bir konu anlatıyordu. Öğrenmek için elimden geleni yapıyordum ama bazı konularda hala sorun yaşıyordum. Dersin sonunda ödevlerimizi aldık ve arkadaşlarımla beraber kantinde bir şeyler yemeye karar verdik. Menüde güzel bir sandviç gözüme çarpmıştı, hemen sipariş verdim. Sandviçimizi alıp güneşli bahçede oturduk ve sohbet etmeye başladık. Saatlerin nasıl geçtiğini anlamadan okul çıkışı geldi. Okul bahçesinde biraz daha vakit geçirdikten sonra annemle buluşmak üzere yola koyuldum. Annemle birlikte eve dönerken tavşanın sahibi olan kadınla karşılaştık. Kendisine tavşanı nasıl bulduğumuzu anlattık. Kadın bize minnettar kaldı ve teşekkür etti. Eve vardığımızda hemen ödevlerimi yapmaya başladım ve derslerimi çalıştım. Akşam yemeğini yedikten sonra biraz televizyon izleyerek günümü bitirdim.